Yolumuz nereye? Korkmuyorum senden ve sizden, korkmuyorum canımın acımasından, korkmuyorum ölmekten, yitip gitmekten. Korkmuyorum, korkmuyorum işte. Korkuyorum aslında bir gönlü kırmaktan, korkmuşumdur bir ağacın gölgesinden, korkmuşumdur güneşin batışından, korkuyorum, korkuyorum işte. Kim yıkar bu tahtı, kim bozar bu canı? Düşün, var olan neyin var sende? Krallar, sultanlar, padişahlar neredeler? Baktılar, gördüler, güldüler, geçtiler sadece. Kul kim, sultan kim, padişah kim bilmeyiz. Dut ağacı mıyız, gelen salladı, giden salladı. Haydi dostlar, silkelenelim de kendimize gelelim. Çınar ağacı gibi kök salalım tüm cihana.